Hanımlar ve beyler, hepinize merhaba. Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz Terapi Takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Her gün spor mu yapmalıyım? Meditasyon mu yapmalıyım? Egzersiz mi yapmalıyım? Bu yoğunluğun, bu kalabalığın, bu gürültünün içinde ne yapmalıyım? Biraz sakinleşmeliyiz. Biraz zihinsel olarak rahatlamalıyız. İşte bu hafta bunu konuşacağız.
Bizim bence e, genel olarak böyle e, herhangi bir şeyi başlama konusunda kendimizden ve o anki o yaşadığımız şeyden beklentimiz çok yüksek. Mesela e, ne diyoruz işte kilo vermek istiyorum, tamam. E, hemen bir spor salonuna yazılmalıyım ama param yok, zamanım yok. İşte şunu yap e, ya da ne olsun işte biraz böyle aktivite kazanmalıyım ama işte bunun için e, yine şu kadar para lazım, şu kadar zaman lazım. Yani hayatımızda hiç mikro değişiklikler yok. Böyle ufak ufak küçük adımlarla, bebek adımlarla ilerleyeceğimiz bir değişim bize e, iyi, yeterli gelmiyor ve bu yüzden hep böyle en iyisini beklediğimiz için kendimizden hiçbir şey yapmayarak her pazartesi diyete başlayıp, her pazartesi spora başlayıp, her bilmem e, şu gün kendimi geliştirmeye adayıp işte bir dil öğrenip bir, bir şey yap, yap, yapma hayaliyle kendimi kandırıyorum, oyalıyorum, sabote ediyorum. Bebek adımlar yetersiz geldiği için de onları da yapmıyorum zaten. Başlayamıyorum dolayısıyla. E sonra ne oluyor? Bununla da bitmiyor. Sosyal medyayı açıyorum. Bir bakıyorum günler nasıl başlamış. Sabah saat yedide uyanılmış, koşuya gidilmiş, meyve suları içilmiş, buzlu suya kafamız sokulmuş, sonrasında işte spora gidilmiş, sonrasında bir işte pilates yapılmış, yoga yapılmış, gayet işte caddede kahvesini almış, yürüyor bilmem ne bilmem ne.
Oo, buzlu suya kafamız sokulmuş.
Hepimizin o idealizasyon şemasında bu var zaten.
Bir şey diyeyim mi? Yavaş, galiba bu ülkede bir sen, bir ben, bir bizim ekip, bir de bu videoyu izleyen çalışıyor. çalışıyor.
<laughs> Doğru.
Geri kalan herkes elinde kahve bardağıyla caddede turluyor sabah beşte kalkıp.
Çok doğru. Gerçekten. Çok doğru.
Ya ben sabah beşte kalkıp spor yapamıyorum.
Çok doğru. Şimdi şöyle tam da üzerine iyi denk geldi. Dündü sanırım diye hatırlıyorum. Evet evet dündü. Çünkü bugün de tam tersi bir ruh haliyle uyandım. Dün gayet böyle seanslardan önce hatta sana da söyledim. Hadi işte şeye gidelim, spor yapalım vesaire. Birbirimizi ne yaptık? Teşvik ettik falan. Sabah çok erken saatte uyandık. Güzel bir çok hafif bir şeyler yedik.
Teşvik etmedik birbirimizi. Sen bana bunu direttin.
Direttim.
<laughs>
Tamam. Biraz şey yaptım. Öyle bir Cansu olsa nasıl olurdu? Hani benim de idealize ettiğim Cansu o Cansu çünkü.
Evet.
Şimdi ne yaptık? İşte sabah kalktık, çok hafif bir şeyler yedik. Sonra giyindik, spora indik. Spordan sonra güzel bir duş aldık. Sonra güzel bir hazırlandık. İşte ofise geç.
Ama o gün çok güzeldi.
Sonrasında evet gerçekten ofise geç. Hazırlığını yap. Sonra seanslarını al. Seanslardan çıktık, eve gittik. Yemeği evde yedik.
Evet, çok sağlıklı da beslendik.
Sonra kesinlikle. Sonrasında arkadaşımız bir işte davet, şey bir etkinliğe davet etti. Bu sefer zaten enerjimiz yüksek.
Evet.
Kabul ettik. Hemen üstümüzü değiştirdik ve etkinliğe gittik.
İşin ilginç tarafı daha çok şey yaptık ve daha aktif, yani hareketliydik.
Kesinlikle. Şimdi işte ne oldu? Gecenin sonunda hatta gittik günü değerlendirmek için bir yerde kahve içtik. Mükemmel. Eve geldik. Sonra yorulduk, uyuduk vesaire. Sabah ben berbat bir ruh haliyle uyandım.
<laughs> Evet, çünkü alışkın değiliz.
<laughs> Bunu beklemiyordunuz diye.
<laughs> Sonunda
Muhtemelen yüksek dopaminden. Bugün de sabah hatırlarsın terasta otururken sana dedim ya, niye böyleyim? Ben neden böyleyim? Hani bu sabah <laughs> bu sabah da spora gidecektik ya sözde.
ya beden alışık değil ki. <laughs> Evet.
Yani ben seni zaten geç uyandırdım o isteksizliğimden kaynaklı.
Öyle bir uyuduk ki, öyle bir uyuduk ki Cansu diyor ki bak diyor çok güzel bir gündü. Yarın sabah da kalkalım erkenden ilk spora gidelim sonra ofise geçelim falan. Sabah bir kalktık böyle birbirimize bakıyoruz. Gerçekten hani işimiz psikologluk değil de başka bir şey olsaydı büyük bir ihtimal bir bahaneyle gitmemezlik yapardık.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şimdi işte burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir, sosyal medya çok yanıltıcı. Hatta ben bunu bir böyle yalan, evet.
Yanıltıcı yalan. Evet.
Ben bunu bir reels olarak hazırladım, attım. Atarken de altına özellikle yazdım. Lütfen buna bakıp hayatımın hepsinin bunu böyle geçtiğini düşünme. Çünkü bazen kişiler, hocam siz çok iyisiniz, çok aktifsiniz, şunu yapıyorsunuz, hiç üşenmiyorsunuz.
Müthiş.
O sürede hani sürüne sürüne giden ben, ağlayarak giden ben falan.
Evet.
Yani durum böyleyken evet biz sosyal medyaya tabii ki ben işte zorlanırken de bir şeyler atıyor muyuz soru işareti. Bizi de böyle görmek istemiyorsunuz. En azından ülkede psikologları böyle ağlarken, dertlenirken, bir şeylerin çok zor olduğunu konuşurken görmeyin. Çünkü sizin idealizasyon şemanızda da biz öyle değiliz zaten. Ama bununla birlikte en azından bir günü öyle geçirme isteğimi resimleyip, fotoğraflayıp attığımda böyle anlaşılmaması için açıklama yaptım. Çünkü inanmıyorum da. Ertesi gün ne oldu? Bugün bence E, dünkü çok yüksek dopamin ve serotoninin eksikliğiyle uyandım ben. E, ve o eksiklikle uyandı, uyanınca kendimden hani dün çok iyi şeyler yaptım, spor yaptım, çalıştım, yok işte güzel beslendim, etkinliğe gittim, kahve içtim, bilmem ne yaptım falan. Sabah bir uyanıyorum, kendimden daha fazlasını bekledim. Ne yapabilirim ki?
Evet.
İki saat sonra çalışmam gerekiyor. Akşama kadar çalışacağım, akşam da çekime geleceğim. Şu an buradayız. Yani demem o ki Bunu bugün ben kendimde de görüyorum. Bizim hiç mikro alışkanlığımız yok. Küçük küçük ya.
Kesinlikle.
Ben neden dün her şeyi aynı günde yaptım?
Biz evet ya yükleniyoruz ya boş bırakıyoruz.
Hah. Mesela güne şöyle başlayabilirdik. Tamam bugün işte poğaça, kek bilmem ne börek yemiyoruz Sinan. Hadi gel bugün güzel hafif şeylerle besleniyoruz. Başladım çok güzel. Üç gün böyle devam ettim. Ya da işte örnek veriyorum. Direkt sporla değil. Hadi gel bundan sonra arabamızı şuraya park edelim de biz şu kadar yürüyelim.
Bir yürüyüş yapalım.
Bu da çok küçük bebek adım ama en azından o e, heh, bir adım ve bilimsel olarak şöyle bir detay var burada.
Bir adım.
Zihin e, burada küçük değişikliklere inanılmaz çabuk alışıyor. Ufak ufak ona veriyorsun, yem, yemliyorsun tabiri caizse, o yemi alıyor zaten.
Evet.
Ama birden düşünsene kişinin hayatında hiç sporun sesi yok ve fitness yaptırıyorsun sen vücuda.
Yükleniyor komple.
Vücut da diyor ki sen ne yapıyorsun, bu benlik değil.
Havuza giriyor, fitness yapıyor. Evet.
Ben böyle bir insan değilim diyor ve haliyle orada ee, motivasyon kaybı oluşuyor.
Sen şeyi hatırlıyor musun? Ee, iki üç hafta önce bir hava güzeldi. Ben bir eski yani bizim tayfayla bir basketbol maçı yaptık sahada.
Hı hı. Aha. Evet, evet, evet.
Ee, şöyle oldu. Hani sen biliyorsun ama e, şimdi benim bir basketbol geçmişim var ve e, iyi de bir basketbol oynarım ama uzun süredir bu iş yoğunluğundan çok uzun süredir basketbol topunu elime almadım.
Evet. Doğru.
Ee, Fake verip bir hani böyle geçeceğim. Soldan gidiyormuş gibi yapıp sağdan geçeceğim. Hani izleyenlerin kafasında canlansın diye.
Hı hı.
Sola fake verdim gidiyormuş gibi.
Hı hı.
Adam sola gidince ben sağdan gideceğim. Normalde bunu Sinan yapar ve çok güzel yapar.
Hı hı.
Sonra turnikeye girer basketi atarım. Sola verip sağa girme adımı attım. Ayağım dedi ki bir dakika. O Sinan, o Sinan değil artık. O geçmişteydi dedi. Ve böyle bir ayağım benim gitmeme müsaade etmedi. Ve ben direkt topu bıraktım. Arkadaşlarım da bir korktu hani ne oldu falan filan.
Hı hı.
Ee, ve ben biliyorsun hani bir şey olur da çalışmamayız, e, evde kalırım ki zaten evde kalmayan insan korkarım. Ee, ve böyle direkt şey dedim Sinan bak artık yaş yani o yaşta değilsin. Hani geçmişte evet iyiydin ama hemen beni vücudum şey yaptı böyle uyardı hemen böyle gitme yapma.
Uyardı. Çok doğru. Evet.
O biraz daha böyle hani eskiden bilir Alex modunda hani orta sahada top atma şey kafasına girdim.
Hı hı.
Hemen böyle daha kendimi dizginledim. Niye? Çünkü örnek veriyorum iki senedir belki üç senedir elime top almadım.
Evet. Çok doğru.
Beynim ayaklarıma bedenime hükmetmedi.
Evet, evet. İşte nasıl olmalıydı bence? Önce bir bence basket ma- maçı izliyoruz gerçi. Seninle de izlemeye gitseydik. Sonra orada bir egzersiz yapsaydık. Sonra senle bir sen senle ben benim basket geçmişim yok. Sadece bir ay çok küçükken bir kursa gitmiştim. Orada yani finali verdim.
Senle belki böyle küçük bir atışlar falan yapsaydık da sen öyle.
Evet. Bir koşsaydık, bir ısınsaydık değil mi?
Ondan sonra belki maç yapsaydın.
Ya arkadaşlar çağırın da çağırınca işte.
Ha, ama işte şimdi ne oldu?
Ben de nasıl şey diyorum, e, hazırlanıyorum evde diyorum ki efsane geri döndü şöyle böyle ama potaya bile artık değemiyorum artık geçmiş.
Orada, orada. Aha. İşte bunun bir nedeni de şimdi biz o zaman bu işte kolay, küçük, mikro alışkanlıkları nasıl kazanacağız diyoruz ya. Şimdi burada bir yine mikro ritüeller oluşturmamız gerekiyor. Bunun bir nedeni ise şu. Bizim zamanımız yok. Biz bir daha gidemedik basket maçına.
Yok.
Çünkü o dönem bir şey vardı. Böyle çok zamanımızın da bol olduğu bir dönem miydi, bir bir şeydi ve sen onunla birlikte arkadaşlarınla bir iletişime geçip girebildin.
Evet.
Öyleyse zaten hani birinci nedeni biz neden böyle bebek adımlar atmalıyız? Zamanımız az. Odağımız çok dağınık her şeyden önce. Otomatikman toparlayamıyoruz zaten biz. Yani sen basket maçına gideyim mi diye düşündüğün an tak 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 hemen böyle iş problemleri, hayatın problemi, İstanbul'un problemi, bilmem neyin problemi geliyor zihnine.
Ya ne oluyor biliyor musun? Şimdi bizim e, işte benim o erkek tayfanın futbol oynayan tayfa da var, basket oynayan tayfa da var.
Evet.
Beni böyle çağırıyorlar ve benim ilk aklıma ne geliyor biliyor musun?
Hı hı.
Şeyden örnek vereyim. E, geçen hafta beni bir halı saha maçına çağırmışlardı. Ben benim direkt aklımda şu canlanıyor. Şimdi halı saha maçına gideceğim. Çok severim terlemeyi, ter atmayı. Ya diyorum ki ya düşersem ya sakatlanırsam. E geçen on gün önce bizi konuşmaya çağırdılar konferansa.
Evet.
Diyorum ki e, iki gün sonra konferans var. Ya oraya çıkamazsam ya konuşma yapamazsam.
Evet. Evet. Doğru.
Hemen böyle şey hani o hayatın gündeliği direkt aklıma geliyor.
Doğru.
O bile bir şeyleri engelliyor. Yani biraz daha böyle seninle o özellikle sev- evlenmeden önce sevgililik dönemlerinde biraz daha böyle şeydik.
Çok doğru.
E, rahattık. E, daha az sorumluluğumuz vardı ve şey modundaydık.
Evet.
Hadi işte kampa gidelim, hadi şuraya gidelim, hadi buraya gidelim. E, kışın gaza gelip kampa gidiyorduk da E, ama biraz sorumluluk, biraz hayatın zorluğu, biraz işte ülkenin şartları, biraz maddi detaylar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve toplum olarak alışkanlık kazanacağız. Ee, ki bu bir bahane değil. Şimdi bu kötü taraflarını konuştuk, iyi taraflarını konuşalım. Ee, bağlayacağım şimdi. Ee, evet bunlar bizim için bile, kendimize örnek vermemizin sebebi bu. Bizim için bile çok büyük bir dezavantaj.
Doğru.
Ama ne yapalım?
Hı hı.
Bunu konuşalım.
İşte önce şunu bence zihnimizden çıkarıp atalım. Yani tam yapamıyorsam hiç yapmayayım ne gerek var? Şimdi ben basketbolu düzenli oynamıyorsam hiç gitmeyeyim ne gerek var?
Evet.
Hayır, nasıl ne?
Diyeti diyeti üçüncü gün boz bir kere bir Tatlı yersin de sonra aman bozuldu dersin ya, aynı hesap.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynı.
Yani hiç buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle, hayat zaten bence deneyimlerimiz üzerine inşa ettiğimiz bir kısım.
Evet.
Ben bugün basketbol oynamayı deneyimledim, bitti. Bir ay basketbol oynamayabilirim. Kendimden bunu beklemek zorunda değilim.
Evet.
Çünkü ben eee, basketbolla ilgilenen bir sporcu değilim. Ben sadece bunu aktivite olarak deneyimliyorum.
Ya bizim ilk videolarımızı hatırlamıyor musun? İlk videolarımız yani şaka gibi gelecek ama on izlenme, beş izlenme, yirmi izlenme.
Evet, evet,
Biz hiç şunu demedik. Üzüldüğümüz noktalar oldu. Ya neden izlemiyorlar? Biz gerçekleri, doğruları konuşuyoruz. Hani bildiğimiz doğruları konuşuyoruz.
evet.
Ama insanlar en ufak bir örnek veriyorum, tenis kursuna başlıyoruz. Ee, bir de şimdi toplum olarak geçmişten gelen küçük travmalardan dolayı da az bir şey para kazandığımızda, maddiyatımız iyi olduğunda hemen her şeyi tamamlamak istiyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Tenise gideceğiz. Ee, tenis kursuna yazılacağız ya da arkadaşımızla tenis oynamaya başlayacağız ya da senle. Hemen gidiyoruz X markaya. Ne olduğu önemli değil bütçene göre ya da işte al-, internet alışverişi. Hemen raket alıyoruz, ayakkabı alıyoruz, şort, tişört, işte bilmem ne, ter silmek için bandanalar bilmem ne alıyoruz. Komple Federer gibi sahneye çıkıyoruz. <laughs> Sahada iki kere vuruyoruz. Yok ya, olmuyor. Ya bu zaten hani iki kere raket, evet.
Ya bu ekipmanları giydikten sonra olacak bir şey değil.
İki, yani bu şey değil ki en iyi raket al, en iyi tenisi sen oyna diye bir şey yok ki.
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Yani biraz bence mücadele etmek lazım.
E, ama şimdi işte odağımız az dememin nedeni bu. Biz fokuslanamıyoruz ve biz zaten biraz vitrinde nasıl vitrinde olmayı tercih eden bir dönemde olduğumuz için ne yaptım?
Odaklanamıyoruz hocam. Kızıyorlar sonra.
Giyindim çok güzel, çektim kendimi. Oh tamam, tenis oynuyor muyum? Oynuyorum. Çok güzel. Cansu bugün ne yaptı? Tenise gitti.
Evet.
Wow. Cansu sadece teniste görün- göründü.
Ya sana, sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh, doğru cümle bu. Cansu teniste göründü. Cansu basketbol sahasında göründü. Bence biraz daha biraz gerçekçi olalım işte burada. Kendimizi kandırmayalım diye düşünüyorum.
Biz biz değiliz.
Evet.
Bak Instagram'da çok güzel bir video gördüm. dört gün falan önce. Ee, şey İspanya mıydı? Hatırlamıyorum ama galiba İspanya'ydı. Bir katedral var. Böyle tarihi bir katedral. Karı koca gidiyorlar. Videonun kapağı şu. E, mutlaka görmeniz de, görmeniz lazım e, dedikleri yere geldik. Videonun başlığı bu. Videoda içeriği şu. Karı koca o işte otobüse biniyorlar, otostop çekiyor, oraya gidiyor işte. Bir saatlik sonunda o, o işte kiliseye varıyorlar. Kiliseyi görüyorlar. Önünde story'yi çekiyorlar ve gidiyorlar.
Kiliseye girmek yok, yazıyı okumak yok, tarihini ne olmuş, o neden önemli yok. Ama sosyal medyada takipçileri şunu görüyor. Aa evet ya, oraya kadar gitmişler, görüyor musun diyor. Şimdi biz Instagram'a göre yaşıyoruz. Biz kendi hobilerimize ve alışkanlıklarımıza göre yaşamıyoruz.
Maalesef. Evet. Evet, çok doğru.
Sen tenis eteği alıyorsun, tişörtü alıyorsun, raketi alıyorsun, fotoğrafı çekiyorsun.
Evet.
Belki bırakıyorsun. Belki onlar senin bile değil. Ödünç alıyorsun belki de.
Evet, evet, evet.
Sonra bırakıyorsun.
Maalesef.
Yandaki kafede kahveni içiyorsun. Ama seni insanlar orada tenis oynuyor sanıyor.
Hah, tamam. İşte Cansu'nun hayatına bakıyorlar, ne var?
Sen de ka- kafede arkadaşına hava atıyorsun. Ya geçen hafta tenisteydim de şöyle oldu.
Haha. Haha. Ya işte o yüzden e, sanırım biraz o kıyaslamayı devre dışı bırakıp hadi o zaman biz şimdi ne yapmalıyız? Tamam ben de böyleyim diyen biri varsa bu bölümü izleyen, ben de böyleyim diyen her on kişiden dokuzumuz böyle. Buna ben de dahilim ve sen de dahilsin bu arada.
Hepimiz böyleyiz. Hepimiz böyleyiz.
Ha, tam orada bir duygu çekini yapmamız lazım bizim. Ne bu? Ben şu an ne hissediyorum? Benim şu an neye ihtiyacım var? Ya sen tenis oynuyorsun ya da tenis çok popüler, çok elit, çok böyle wow bir spor diye benim de yapmam gerekmiyor diye düşünüyorum. Yani sen
Herkes gidiyor diye oraya gitmek zorunda değilsin.
Hah, yani ne yapabilirim? Belki işte çok klişe resim çalmak da değil ya. Belki ben davul çalarak mutlu olacağım.
Resim çalmak.
Resim çizmek, <laughs> pardon. Kafam karıştı.
Halkı yanıltmayalım.
Davul çalmayı, <laughs> resim çalmak değil.
Halkı yanıltmayalım. <laughs>
Resimler <laughs> şey müze geldi aklıma.
Evet.
<laughs> Oradaki soygun. Geçen konuşmuştuk ya. Şimdi durum böyleyken davul çalmak istiyorum belki de. O yüzden e, herkesin zevki kendine, herkesin isteği kendine. Sırf popüler diye bir şeylere başvurup ya da sırf insanlar hayatın her dakikasını çok dolu dolu geçiriyor. Hocam ben geç kaldım, otuz yaşına geldim, hiçbir şey yapamadım, hiçbir işte uğraşım yok, bir şeyim yok. Hayır, sen hiçbir yere geç kalmadın. Sadece İnsanların vitrinleri çok dolu, içi genelde boş zaten bu konuda. Tabii ki bunu çok güzel bir yerden yapan ve hayat kalitesi haline getiren kişiler de var.
Onlara lafımız yok.
Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Benim de imrendiğim insanlar var.
İş yaşam, kesinlikle iş yaşam dengesini koruyabilen kişiler oluyor bu kişiler. Orası okey. Şimdi ama benim önce bir o duygu çekinini yapıp kendime ait olanı bulmam gerekiyor ve ikincisi de teşekkür etmek. Biz kendi hayatımızdan o kadar uzağız, o kadar yabancıyız ve o kadar yaptıklarımızı hiçe sayıyoruz ki gerekirse her gün bir köşeye bir şey yaz kendinle ilgili. Yani e, o negatif zihin döngünü kır her şeyden önce. E, evet ben bunu yaptım. Evet millet tenis oynuyor olabilir ama ben de bugün yürüyüş yaptım. Ya da ben de bugün oturdum bu yazıyı yazdım. E, vesaire vesaire artık neyse orada bir o dönüşümü sağlamak için de bunu yazı olarak biraz e, oluşturmak.
O zaman şöyle özetleyelim, şöyle toparlayalım.
Hı hı.
İnsanlara e, alışkanlık kazanmaları için şöyle yol izlesinler.
Dijital detoksu unutmuyoruz.
İlk başta, evet.
O olmazsa olmaz.
İlk başta gerçekten, e, hatta bunun videosunu da çektik. Dijital uyaranlar, e, yüksek uyaranları, telefon, televizyon, e, mavi ışık de-, dediğimiz işte tablet gibi şeyleri bir, bir kenara bırak. Bir rahatla, bir sakinleş. Daha sonrasında bir uykunu düzene sok.
Evet, çok önemli.
Her şeyin başı uyku. Sağlıklı bir uyku. Ee, sonra da kendine şu soruyu sor.
Doğru.
Gerçekten ben ne yapmalıyım? Ne yapmam lazım? Ne yapmak istiyorum? İnsanların artık hobisi yok. Bir hobi belirlemeli ve bunu Instagram, e, algoritmasına göre değil ya da Instagram'daki çok video çekilen hobilere göre değil, kendi <coughs> kendine sormalı.
Doğru.
Hobiyi de belirledik. Bu yürüyüş olabilir, bu ekstrem bir spor olabilir, bu araba olabilir, ne olursa.
Doğru.
Ee, ve ardından eğer hiç başlamadıysa daha önce, e, küçük küçük sabah erken kalkma, kahvaltısını yapma, istediği hobiyi yapmaya gündüz veya akşam, işine gitme, okuluna gitme, e, ev, evde yaşıyorsa evi toplayıp temizleme, hayatın düzene sokmalı.
Çok doğru.
Zihnini toparlayamayan kendini de toparlayamaz. Hayatını da toparlayamaz. Bence bir kere o baklavanın tadına baktın diye nasıl diyet bozulmuyorsa, bir kere o topa raketle vuramadın diye de o sporu, e, yapamıyorsun anlamına gelmez.
Çok doğru.
Küçük küçük yapamayacaksın. Terapi takımının belki ilk beş on bölümü gibi, belki üç bölümü gibi izlenmeyeceksin. Belki bizi kimse görmeyecek. Belki de hiç trendlere çıkmayacağız. Şu an binlerce izlenen, üç bin, beş bin, on bin izlenen videolar belki o zamanlar pes etseydik izlenmeyecekti.
Evet.
Bizim mikro alışkanlıklarımız vardı. Çok yorgun bile olsak biz geliyoruz dedik. Yaz, kış, kar, ça-, çamur demeden geldik ve bu stüdyoya altmış bölüm, altmış bölümü de geçtik herhalde.
Evet.
altmıştan fazla bölüm çektik ve hala da çekiyoruz. En yorgun olduğumuzda, sesimiz kısıldığında ya bir an önce iyileşelim dedik. Ne zaman motivasyonumuz düştü? Her zaman kalktık ayağa ve dedik ki biz bu zamana kadar bir sürü şey başardık, yine başaracağız.
İnanç, işte inanç. Her şeyden önce bence anlattığın, özetlediğin konuda inanç çok önemli. Küçük küçük detaylardan ne olur ki değil, aslında o çok büyük detaylar hep o küçük ufak detaylardan oldu. Tabii ki bizim bu motivasyonumuz biraz daha e, kamera arkası ile ilgili, her ne kadar arada sinirlerimizi bozsalar da, özellikle benim bu aralar. <laughs> Oradaki o motivasyon kaynağımız da çok önemli.
Sana çok yükleniyorlar.
Onlara da buradan çokça teşekkür ediyorum buraya gelmemizde bize hep eşlik ettikleri için.
Ekibe bir alkış. Ekibe bir alkış.
O zaman son sözü sana bırakıyorum.
Mükemmel değilsin. Hepimizin kusurları var. Hepimizin yetenekleri var. Sen iyi bir resim çizebilirsin. Ben çok hızlı koşarım. Senin sesin güzeldir. Benim görsel hafızam. Kendine sadece iki dakika ayır ve kendi yeteneğini keşfet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.